Merhaba sevgili gençler. Her zaman söylerim bilirsiniz. Bu okul siz olmadan sadece dört duvar. Bu okula anlam katan sizlersiniz. Sizler yalnızca bu okula değil, tüm hayata anlam katıyorsunuz. Bugün sizin gününüz, sizin bayramınız. Hepinizi çok özledik. Bir an önce okula dönmeniz ümidiyle bayramınız kutlu olsun.
Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on dokuzu. Uyanın Samsunlular, uyumak ölüme eş, diriltin ruhunuzu.
Ufukta bir gemi var. Fakat bu gemi niçin böyle yavaş geliyor? Acaba yol mu az yoksa yükü mü ağır?
İçinde bu vatan derdiyle yanan bağır kurtulacak. Yarını düşünen baş geliyor. Bir baş ki gökler gibi bir küme yıldız yüklü. Bu gemi onun için böyle yavaş geliyor.
Kemal Paşa'm ısmarladı güneşi, ışığı, aydınlığı gayrı. Karanlığı kovmak bize, yerine koymak aydınlığı barışı. Kemal Paşa bize ısmarladı gündüzle geceyi.
Karanlığı, şafağı, ikindiyi, ala sabahlarda buram buram, toprak toprak, burcu burcu. Gençliğe ısmarladı Kemal Paşam, uygarlığı, çağdaşlığı, barışı. Gayrı bizden sorulur Türkiye Cumhuriyeti.
Bir gençlik geçiyor tarih önünde, alınları ak, omuzlar dimdik, yüzler berrak. Sert adımlarla geçiyor, tozu dumana katarak, Atatürk gençliği atasına inanarak.
Tekmil, Anadolu ayakta. Bu gelen Bandırma vapuru. Mustafa Kemal'in bakışı göklerde duru. Boz kalpağı hele bir çıkarsın Mustafa Kemal.
Altın saçlar pırıl pırıl uçuşur rüzgarda. Mustafa Kemal'in elbisesi rütbesiz nişansız ve avuçlarında kaderi yazılmış Türkiye'nin.
Karadeniz sere serpe uzanmış önünde. Bandırma vapuru yavaş yol alır. Gazi Anadolu divan kurmuş beklenir. Mustafa Kemal geliyor. Vapur yaklaşır, yaklaşır. Secde eder dağlar taşlar. Selam verir Gazi Anadolu'm.
Bandırma vapurunun içinde güneşten süt emmiş bir sarı saçlı kahraman var. Mustafa Kemal ölümsüz kahraman. Sen Samsun'a ayak bastığın an al bir bayrak gibi açılıp rüzgarıyla dalgalandı vatan.
Ben on dokuz Mayıs'ların sabahı. Özgürlük, barış, sevgi rüzgarıyım şimdi. Bağımsızlık güllerim açar bahçelerde, yenilikler ışır. Çağdaş olma yarışında ulusça, genci, ihtiyarı, kızı, kadını.
Ne mutlu karanlığı ışık tutanlara, ne mutlu sevgi ışığını yakanlara, ne mutlu ulusça uygarlığa koşanlara, ne mutlu evrene hoşgörü ikliminden bakanlara.
Selam Türkiye, acısını canımda, sevincini kanımda duyduğum.
Kara ekmeğim, billur suyum, hasretim, özlemim, bereketim. Selam, canımdan aziz bildiğim memleketim.
Türkiye'm düğün dernek, Anadolu kalkmış ayağa. Baştan başa çiçek, baştan başa sevgi dolu. El ele, gönül gönüle, baştan uca sevda kokar Türkiye'm. Birlik kokar, dirlik kokar, barış kokar.
Benim çiğdem kokulu memleketim. Nice türküler yakıldı senin için. Destanlar yakıldı bayrak bayrak.
Davullar vuruldu, dize geldi zeybeklerin. Kapında nöbet tuttu yıllar yılı gençliğim. Heyecanım, gayretim. Gözünde nur, içinde sevgi. Elimde saz, dilimde türkü, canım memleketim.